Evet. Burada bana f fonksiyonu verilmiş. Fx eksi üç, x artı dört diye f eksi bir iki soruluyor. Şimdi burada hiç ben e, fonksiyonun tersini bulmaya çalışmayacağım. Yani fx'i bulup sonra tersini almayacağım. Şöyle bir işlem yapacağım. Fonksiyonun özelliğini kullanacağım. Buradaki f karşıya nasıl geçiyordu? F karşıya f eksi bir diye geçebiliyordu. Yani f eksi bir x artı dört eşittir. Burada sadece x eksi üç kalıyor f'i karşıya atınca. X eksi üç. E, soruyu bitirdim. Ben buranın ne olmasını istiyorum? iki olmasını istiyorum. F eksi bir ikiyi soruyor bana. Yani x yerine eksi iki yazarsam bu olay olur. O zaman f eksi bir iki eşittir. X yerine eksi iki yazdığımdan eksi iki eksi üçten eksi beş. Gördüğün gibi çok fazla işlem yapmadan sadece basit özellikleri kullanarak sonuca gidebiliyoruz. İkinci soru. F x artı üç verilmiş. beş x eksi bir. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Ee, f eksi bir dört yedi verilmiş. Buradan şunu diyebilir miyim ben? Şunu karşıya attığım zaman f eksi bir karşıya f diye geçer. F f eksi bir diye geçiyor. F eksi bir f diye geçiyor. F yedi eşittir dört. Ya da yukarıda şu f'i karşıya f eksi bir diye atarım, aynı şey. Şimdi f yedi dört ya. Ben buradan artık olayın devamını getirebilirim. Parantez içi yedi olması için buranın dört olması lazım. F yedi eşit dört çünkü. Parantez içi yedi, beş x eksi bir de dörde eşitlersem olayım tamam. O zaman şimdi beş x eksi birin dört olması için ne olması lazım? beş x eşittir beş, x'in bir olması lazım. O halde x yerine bir yazdığım zaman a artı üç yedi olmalı. Çünkü x'i bir buldum bak sağ taraftan x'i bir buldum. X yerine bir yazdım. A artı üç eşittir yedi. Buradan a'yı da rahatlıkla dört buldum. Cevabım E oldu. Özellikle e, Ö S Y M sınavlarında da böyle tarz soruları çok seviyorlar. Fonksiyon konusu çok önemli. Gerçekten. E, sınavda da her yıl en az ikişer tane T Y T'de de A Y T'de de soruluyor açıkçası. O yüzden bu konuyu iyi öğrenmek lazım diyorum. Üçüncü sorudayım. Yine burada bir ifade varmış. F eksi bir x artı üç bölü iki iki x eksi bir. O zaman ben f eksi biri karşıya attığım zaman f diye. Buradan f iki x eksi bir eşittir. Direkt x artı üç bölü iki elde ettim. E benden ne istiyor? F yedi istiyor. Yani şurayı yedi yapmak için iki x eksi bir yedi ise x yerine dört yazacağımı çok rahat bir şekilde görebiliyorum. O zaman f yedi eşittir dört artı üç yedi bölü iki oldu. Cevabım ne oldu bu durumda? B oldu. Devam ediyorum. Dördüncü sorudayım. F bir iki ve f eksi bir beş dört olduğuna göre f eksi bir sıfır kaçtır? F doğrusal fonksiyon. He. F doğrusal fonksiyon demiş. Yani fx eşittir ax artı b formunda. Tamam. F bir iki f eksi bir beş dört. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Şunu karşıya atayım. F dört eşittir beş.
Şimdi elimde iki tane bilgi var. F bir ikiye eşitmiş. Yani bir yazdığım zaman A artı B, F bir A artı B ikiye eşit. F dört ise beşe eşitmiş. dört yazıyorum x yerine. dört A artı B eşittir beş. E zaten şöyle yapsam, buraya eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasam dört A eksi A üç A B eksi B gitti. beş eksi iki üç. üç A üç ise A dediğim ne olacak bu durumda? bir olacak. O zaman A bir ise herhangi bir denklemde A yerine bir yazdığım zaman yukarıda ya da aşağıda A artı B iki olduğu için B de bir olacak. Yani benim fx fonksiyonum ax artı b idi. bir x artı bir. X artı bir oldu. Doğru mu? Benden ne istiyor? F eksi bir sıfır istiyor. E bunu şöyle yapayım. Fx x artı bir ise şu f'i karşıya f eksi bir diye atayım. Bana onu soruyor zaten. F eksi bir x artı bir eşittir x. Bunun sıfır olması için x'in eksi bir olması lazım. Zaten bana sonucu soruyor. Bu o zaman f eksi bir sıfır, f eksi bir sıfır eşittir eksi bir. Çünkü bu x'e eşit diye. Cevabım A oldu. Tabi burada fx x artı bir ise f eksi bir x'in x eksi bir olduğunu görmek çok kolay. Artıyı eksi yapıyorum. Bu kuralı vermiştik. O zaman f eksi bir sıfır, x yerine sıfır yazdığımda buradan da eksi biri görebilirim. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanımda görüşmek üzere.